Burası şu anda uzaydayız. Şimdi bir tane meteoru parçalama bakalım. Burası bizim keşfetmeye geri geldiğimiz uçak. Evet, bizden bir tane meteor şu. Şunlara renkli yerlere basıyor. 18 tane wolfram verdi. Meteoru parçalıyoruz. Building Bus Core. Ben ondan önce şimdi bu kırmızı otlar yiyecek arkadaşlar. Şunlar da beyazları da bunu da bir silahımız yok. Sadece şu bölgeden şunlar yiyecek alalım. Bizden basit B'ye basacağız. Burada B'ye basmamız. Bu mavi titanyum galiba. Kırmızı da wolfram veriyor. Bir tane element. Şunu patlat abi. Niye patlamıyorsun? Bunlarımızı alalım. Ulan şu alt yazıları büyük yapaydınız biraz. Şimdi bu bir tane daha yapacak. Onun için Q'ya basıp bırakıyoruz. Find the collect titanium ore. 12 tane titanyum topla. 120 tane basic print. Sağda yukarıda sol. 12 tane toplamamız lazım. Burada silahın yanındaki ışıklar silahın ısınıyor. Silah ısındıktan sonra duracak. Yani şu anda manuel olarak da R'ye basıp tekrar basıyoruz. Bir tane daha aldık mı tamam. Şimdi wolfram. Şu taba bastığımızda gidiyor. Darbe aldığımızda. Şu yemek gösterdi ki de galiba. 12 tane wolfram topluyoruz. Devam ediyoruz. Şimdi R'ye bastım bakın.